Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yılbaşı çiçeklerimizin bakım günü. Yılbaşı çiçeğimizin öncelikle e, temizliğini yaptık. Yapraklarının üzerinde oluşan tozlar e, var ise onları güzelce yıkadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeğinizin e, on beş günde bir kere, e, yani ayda iki kez yapraklarını fıskiye akan az fıskiye az fıskiye akan suyun altında yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Bu yapraklarına e, canlılık, tazelik getirir. Hem de e, bir zararı olmaz çiçeğe. Yılbaşı çiçeği suyu çok sevmez fakat ayda iki kez böyle yapraklarının yıkanması çiçek için yararlıdır. Yılbaşı çiçeğimiz gördüğünüz gibi bayağı bir büyüdü ve halen daha yeni yeni yapraklar çıkartarak büyümeye devam ediyor. Evet, temizliğiyle başladık dedik. Yapraklarını yıkadık dedik. Yine vitaminler, vitaminlerimiz var. Bunlardan bahsedeceğim. Yılbaşı çiçeğimizin birçok vitamin e, verdiğimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hepsini gönül rahatlığı ile çiçeklerinize ve yılbaşı çiçeklerinize verebilirsiniz. Sizlere önerdiğim e, evdeki doğal vitaminler çiçeklerimizin hem kökünü besliyor hem de yapraklarının daha sağlıklı ve diri olmasını sağlıyor. Buruşmuş, kırışmış, sararmış, hatta dökülmüş e, yaprakları tekrardan yeşertebiliyor arkadaşlar. Bugünkü vitaminimiz, hemen vitaminimize geçelim. Bugünkü vitaminimiz bir e, su şişesinin içerisine, bildiğimiz küçük su şişeleri var ya beş yüz miligramlık. Onların içerisine bir tatlı kaşığı pekmezi koyalım arkadaşlar. O suyun içerisine pekmezi koyduktan sonra iyice karıştıralım. Pekmezli su vereceğiz. Pekmezli su toprağına gübre olacak. Köküne çok iyi geliyor. Ee, nasıl şekerli su veriyoruz, çiçeğimizin kökü besleniyor. Aynı şekilde pekmezli su da e, çiçeğin daha canlı ve daha hızlı, sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlıyor arkadaşlar. Evdeki herhangi bir pekmezden, dediğim gibi dediğim miktardaki suyun içerisine bir tatlı kaşığı koyun. İyice karıştırdıktan sonra saksıya, e, saksının büyüklüğüne göre öyle sizlere ölçü vereyim. Yılbaşı çiçeğinizin saksısı büyük ise e, küçük boy çay bardakları oluyor ya, onların içerisinde e, bir çay bardağı olarak verebilirsiniz arkadaşlar. Küçük saksıdaki çiçeklerinize ise yine yarım çay bardağı pekmezli su verin.
Çiçeğinizin daha sağlıklı ve e, hızlı büyümesini sağlayacağız, sağlayacak dedik. Bir de sürekli tomurcuklanıp çiçek açtıracak. Bu yılbaşı çiçeğimi daha önce sizlerle videolarımda paylaştım. Birkaç güne kadar e, üzerindeki çiçekleri gayet güzel duruyordu. Şimdi artık çiçeklerini döktü, yani kurudu. Yenisi gelecek inşallah. Çünkü kış boyunca tomurcuklanıp sürekli çiçek açıyor benim yılbaşı çiçeklerim. Evet, bunu da verdiğim vitaminlere e, bağlıyorum arkadaşlar. Sizler de bu vitaminleri verebilirsiniz. Peki bu pekmezli suyu e, ne kadar sürede kullanabiliriz diye soruyorsanız eğer, onu da hemen kısaca cevaplayayım. Eğer çiçeğiniz sağlıklı ise ama çiçek açmıyorsa e, ayda iki kez verebilirsiniz. Ama çiçeğiniz hem sağlıklı hem de çiçek açıyorsa, sadece e, yaprak döküyorsa ya da buruşma, buruşma, sararma var ise ayda bir kez verebilirsiniz. Bu e, toprağına gübre olacak. Bakın bu da e, diğer yılbaşı çiçeğim. Artık e, bu da tamamen çiçeklerini açtı. Solmaya başladı. E, İnşallah yenisi de gelecek. Bunu kurtardık arkadaşlar. Hatırlarsanız dışarıda kalan bir yılbaşı çiçeğimizdi. Bakın kurtardık. Yeni yeni yavrular da vermeye başladı. Dalları daha diri ve daha sağlıklı olmaya başladı. Bunu hatırlarsanız çok kötüydü. Yani hiç neredeyse çıkarıp atılacak bir durumdaydı. Fakat atmadık. Vitaminlerimizi vermeye başladık ve vermeye de devam ediyoruz. Bu gördüğünüz yılbaşı çiçeklerimin hepsi Ekim ayından itibaren sürekli tomurcuklanıp çiçeklerini açmaya başladı arkadaşlar. Zaten Ekim ayından itibaren videolarımı izlerseniz e, hepsinin pıtır pıtır çiçek açtığını sizler de göreceksiniz. Şimdi e, bazıları ikinci posta, bazıları da üçüncü postaya e, açmaya hazırlanıyor, tomurcuklanmaya hazırlanıyor. E, özellikle bu cins yılbaşı çiçeklerim Ekim ayında başladı e, açmaya. İki kere açtılar. Yeni yeni tomurcuklarımız da belirmeye yine başladı. Üçüncü kez açacaklar inşallah. Ben yine sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. En sık verdiğim vitaminlerden e, şunu söyleyeyim. Çayı eksik etmiyorum. Çayı, e, sizlere çay dediğim zaman e, çay sinek yapıyor falan diyen sevgili arkadaşlarım var. E, benim hiçbir çiçeğimde sinek olmuyor arkadaşlar. Eğer sinek yapıyorsa çiçeğinize çayı verdikten sonra bir iki gün dışarıda balkonunuzda bekletin, kurusun. O zaman sinek böcek yapmaz sevgili arkadaşlar. Ama çayı eksik etmeyiniz. Kahve telvesini eksik etmeyiniz. Nohut ve fasulye suyunu eksik etmeyiniz.
Aspirini mutlaka veriniz. Bir de doğal gübre kullanınız. Yine bir arkadaşımız hepsini yaptım fakat çiçeğim çiçek açmıyor diye bir yorum yapmış. Öncelikle yorum yapan, beğeni yapan, e, abone olan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ellerinizi, kollarınıza, parmaklarınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Hemen cevap vereyim. E, her, her şeyi denedim çiçeğim açmıyor diyorsanız öncelikle tekrardan baştan çiçeğinizin soğuk bir ortamda durması gerek. Çiçeğinizi serin bir ortama alın, soğuk bir ortama ve mutlaka dışarıdan ışık gelsin. Karanlık bir yer olmasın. O dışarıdaki güneş içeri yansısın. Bu da çiçeklerinizin üzerine gelsin. Onun dışında tekrardan e, şunu söyleyeyim. Haftada bir kere su verin. Bunları yaptığınız zaman zaten çiçek kendiliğinden bir oluşacak. E, ve gübreli toprak ile çiçeğinizi ekiniz. Saksı değişimini ve çoğaltımını yapınız. Hmm, hepsini yaptım olmadı diyorsanız ben size çaya devam etmenizi öneririm. Kesinlikle ve kesinlikle çay çöpünü, çay posasını haftada bir kere, e, hadi hep bütün vitaminleri bir kenara atalım. E, bu arkadaşımız için söylüyorum. Çaya devam edelim. Haftada bir kere çayın demini, çayın posasını açmayan çiçeklerinize vermeye devam edin. Bu dediklerimi de yaptıktan sonra bakın çiçeğiniz çok güzel açacak. Bana bu konuda güvenebilirsiniz. Sadece e, çay vermeye devam edin. Pekmezli suyu da eksik etmeyiniz. Pekmezli su da çiçeğimizin e, canlanmasını, dediğim gibi büyümesini sağlayacak ve çiçek açmasını sağlayacak.